Efendim selamlar. Serdar Sarıdağ YouTube kanalına hoş geldiniz güzel insanlar. Serdar Alt Sarıdağ Instagram hesabım, Serdar Sarıdağ Twitter hesabım. Şimdi tabii Beşiktaş'taki gelişmeleri birkaç gün ara verdim ama canlı yayınlarımız oldu. Instagram'dan da burada da sorularınıza yanıt vermeye çalıştık. Bağışlarınız için teşekkür ettik. Şimdi tabii gündem hem Sivasspor maçı hem de ne olacak Beşiktaş'ın, pardon kim olacak Beşiktaş'ın önümüzdeki sezon hocası. Şimdi Sivasspor değerlendirmesini yapacak olursak ben bu videoyu çektiğim sırada muhtemelen kamp kadrosu da açıklanıyor. Zor bir deplasmana gidiyor Beşiktaş. Tabii ki Sivasspor'da Gradel gibi çok önemli bir oyuncunun eksikliği bir avantajdır ama Beşiktaş da tabii ki büyük bir kulüptür. Rakipte kim var kim yoktan öte ben sahaya nasıl bir oyun koyacağım onun düşüncesi ve planlaması içerisinde. Geçen hafta kazanılan bir Altay maçı 3 puan. Eğer bu haftada deplasmandan Sivas gibi deplasmandan 3 puanla dönerse takımın havası çok farklı yere gider. Oyuncuların kendine olan özgüvenleri çok daha farklı bir yere gelir ve Beşiktaş üzerindeki saha içi sonuçlara odaklı, hocasını taciz eden, oyuncusunu taciz eden, efendim takımı, kulübü taciz eden yanlı yorumlarda, kaotik yorumlarda bir kenara çekilir. Çünkü burada bazılarındaki eleştiri olayını biliyoruz ama bazılarında biliyorsunuz ki bir ön yargı, bir kasıt var. Siz zeki insanlarsınız, ne olduğunu anlıyorsunuz. Tabii Beşiktaş'a Sivasspor karşısında yönetim galip gelmesi için yönetim destek veriyor, hoca destek veriyor, işte toplantılar yapıldı. Sonuç ne olur ne olmaz bilmiyorum ama Beşiktaş yine pozisyonlara girecektir. Burada tek sıkıntı acaba yine Batshuayi'nin böyle bir gol sıkıntısı olacak mı olmayacak mı? Herkes onu merak ediyor açıkçası. Şimdi gelelim Beşiktaş'ın bir dahaki sezon hocası kim olacak? Yalnız Fenerbahçe, yani Slavia Prag Fenerbahçe maçından sonra enteresan bir gelişme oldu Beşiktaş'la ilgili. Yani orada Slavia Prag'ın hocası Trpisovsky diyor ki Beşiktaş'tan teknik direktörlük teklifi aldınız mı sorusuna şu yanıtı verdi.
Yani o nereden çıktı, hakikaten nereden çıktı bu soru, nereden çıktı bu konu, nereden çıktı bu dedikodu durumundayım ben de. Trpisovsky hocanın verdiği cevap, kışın Beşiktaş ile bazı temaslar vardı. Hala kıştayız ama. Hani sanki yazın gibi, herhalde karlı bir havada demek istedi. Slavya'da uzun vadeli bir sözleşmem var. Burada mutluyum. Cenab-ı Hak Allah daha çok mutluluk versin sana. Beşiktaş'a teklifi için teşekkür ettim dedi. Şimdi tabii bu ne kadar doğru, ne kadar doğru değil bilmiyorum. Ama ve lakin ben de kendi kaynaklarımla yaptığım görüşmelerde dediler ki böyle bir şey hiç olmadı. Yani biz Slavia Prag'ın hocasıyla bugüne kadar hiç bir araya gelmedik. Telefonla da görüşmedik. Fax, elektronik posta, efendime söyleyeyim güvercin, Kızılderililer gibi dumanla da bir iletişime geçmedik. WhatsApp'tan da konuşmadık, Instagram'dan da Twitter'dan da konuşmadık. Bu adam niye böyle konuştu onu da bilmiyoruz dediler. Ama Beşiktaş yönetiminin bu arkadaşla herhangi bir görüşmesi olmamış. Bana gelen bilgi o. Kaynaklarıma güveniyor muyum? Evet. Sağlam kaynaklar. Muhtemelen bu haber niye çıktı? Bu arkadaş niye gündem oldu? Şimdi bu açıklama bütün Türk medyasında, efendim bütün bazı işte Avrupa ülkeleri medyasında, sanal medyada, sosyal medyada falan filan çeşitli platformlarda yer aldı. Bu güzel bir reklam ve PR'dır. Ha, bu arkadaş bunu yapıyor anlamında söylemiyorum. Ama menajeri için evet. Ya ben bu hocanın menajeri olsam, hocam ne güzel bir PR oldu derim. Muhtemeldir ki bu da bir menajerlik operasyonu gibi gözüküyor bana. Tecrübem onu söylüyor. Yani bir menajer parlatması gibi. Adam iyi hoca, kötü hoca farklı. Bizim tartıştığımız husus, bu arkadaş listede var mı? Yokmuş. Niye öyle konuştu bilmiyorum. Beşiktaş'a teşekkür ettiği için biz de teşekkür edelim. Ama güzel reklam oldu. Bu arkadaşın art niyetli olduğunu düşünmüyorum ama menajerleri bunu, çoğu menajer bunu yapar.
Bir başka nokta arkadaşlar, burayı kapatalım. Biliyorsunuz ki malum Rusya-Ukrayna durumları. Ortalık karışık. Ben 2018 yılında bir tweet attım. İşte ligler ertelenebilir, ligler donabilir, 3. Dünya Savaşı çıkabilir, durumlar kötü, hem de burnumuzun dibinde dediğimde ha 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 ya Serdar abi ne yaptın ne ettin diyenler oldu. Bugün yani çok farklı bir dünyaya uyandık ve gerçekten farklı bir dünyaya doğru gidiyoruz. Öyle şey falan bakmayın ha, yani böyle 3 gün sonra bitecek falan. Hakikaten çok dünya değişiyor. Hem de çok sancılı bir değişim. Yani bugün Amerika'nın keşfi, Amerika kıtasının keşfi, Sovyetler Birliği'nin yıkılması neyse şu an öyle bir şey yaşanıyor dünyada. Evet, bazı genç kardeşlerim diyor ki ya abi nasıl bir döneme denk geldik? İşte hani 2021 güle güle sana bir daha gelme, hoş geldin 2022 diyorsun, beteri geliyor. Ben hep bunu söyledim, daha beteri gelir. Dikkat edin, geçmişe çok sallamayın. Nazik davranın geçmişe giden yıllara. Daha kötüleri geliyor. Bunun futbola da yansıması olacak tabii ki. Görüyorsunuz spora da yansıması oluyor. İşte Şampiyonlar Ligi, efendim F1, kınamalar, sponsorluk iptalleri falan. Dolayısıyla burada her Türk kulübü, sadece Türk kulübü, tüm Türk firmalarından tutun bakanlıklara kadar tüm kurumlar buna göre pozisyon alacak. Çünkü karşı tarafta ekonomik yaptırımlar olacak, bu tarafta ekonomik yaptırımlar olacak. Belki adam gaz kesecek, belki orası ambargo uygulayacak. Bir sürü şeyler yine burnumuzun dibinde. O nedenle sayın futbol yöneticileri, kulüp ve işte Türk futbolunu yönetenler para harcama konusunda hassasiyet, limitlere sadık kalalım. Efendim, borçlar da zaten ortada. Bu ekonomik, dünyadaki ekonomik kriz gelirse eğer bence tekrar yeni yapılanmalar olabilir. Onu bir dikkat çekelim dedik. Üçüncü nokta, Ceyhun Kazancı'ya sistematik bir saldırı var. Benim duyduklarım, işte bu hoca, işte Ceyhun Kazancı bu hocayla görüştü mü? Ceyhun Kazancı falanca hocayla görüştü falan filan. Sürekli haberler ve sosyal medyada sürekli Şenol Hoca ile karşı karşıya getirtmeler ki Ahmet Nur Çebi o dosyayı tamamen kapattı. Ki Ceyhun Kazancı'nın da öyle bir şeyi yok. Yani o gelirse ben istifa ederim falan diye. Tüm bu algılar Ceyhun Kazancı'ya yönelik bir sistematik saldırı.
Bu tür saldırının arkasında da genelde bazı kulüple menajerlik bağı kurmak isteyen kişiler çıkıyor. Benim hep yıllardır gördüğüm bu. Bakalım ne olacak? Ama benim bildiğim Beşiktaş yönetimi ve Sayın Ahmet Nur Çebi özellikle finansal anlamda başarılı işleri imza atan ve hakikaten kulübün menfaati için gece gündüz çalışan Ceyhun Kazancı'yı sahipsiz bırakmıyor. Onu da belirtelim. Çünkü Türk futbolunda bazı mihraklar, bazı odaklar diyelim, kurumsallaşma gibi modern futbol yönetimlerinin mecbur kıldığı şeyleri istemiyor. Klasikten şaşma diyor, kurulu düzeni bozma diyor. Bozulacak. Beşiktaş'ın menfaatleri neyse yol haritası odur. Şahıslar üzerinden çarpıştırmayla Beşiktaş'a zarar vermeye çalışanlara siz inanmayın. Bu kanalı niye bu şekilde kullanıyoruz? Beşiktaş taraftarı doğruyu görsün diye. Çünkü ben işlerindeyim arkadaşlar. Size doğruyu söylemeyenler oluyor. O nedenle. Efendim, en kötü barış savaştan iyidir. Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi zaruri olmadıkça bir cinayettir savaş. Ama şuna da dikkat edelim. Sponsorluk anlaşmaları iptal ediliyor, şudur budur bir tepki gösteriliyor tabii ki savaşa. Hiç kimse durup dururken savaşmaz derler ya. Bazıları durup dururken savaşıyor. Putin öyle mi? Bilmiyorum. Göreceğiz önümüzdeki günleri. Fakat bu dünyada milyonlarca çoluk çocuk, Müslüman hem de çoluk çocuk Suriye'de, Libya'da, Afganistan'da, Irak'ta öldürüldü. Öldürüldü. Siviller öldürüldü. O katliamı yapan ülkelerin sponsorlarına tepki gösterenler oldu mu? Avrupa'da. İşte senin savaşın, benim savaşım, benim ölüm, senin ölün diye ayırırsan arkadaşlar insan olmayız. O nedenle bunları da göz ardı etmeyelim. Geçmişteki ölen çocukları da unutmayalım. Kimlerin de öldürdüğünü unutmayalım. Bu kadar net. Savaş zaruri olmadıkça bir cinayettir arkadaşlar. Bu mesajı da vermek istiyorum. Çünkü bunları Twitter'a yazdığı zaman altına hemen FETÖ'cü troller, müröller dolduruyor. Vatan hainleri doluyor altına hemen. İşte o yapıyı bahsediyorum. Hemen böyle saldırıyorlar, maldırıyor. O yüzden buradan konuşmak daha doğru arkadaşlar. Her zaman barışa şans vermek önemlidir. Ama tabii bizim Kurtuluş Savaşı'ndaki mücadelemiz gibi mücadelelerde de savaş diyemeyiz. O bir vatan savaşı. O başka bir şey. Özellikle onu da böyle hani bak o da savaş diye delirtmek için bugünleri kullananlar var. O apayrı bir şey arkadaşlar. O mecbur kaldığımız bir savaştı. Allah tekrarını yaşatmasın. Efendim sağlıcakla kalın.